Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam bir şifa deposu olan, gribe ve soğuk algınlığına çok iyi gelen çok güzel bir yemek yapıyoruz. Yemeğimizin ismi tavuk haşlama. Malzemelerden bahsediyorum. 700 gram piliç baget, 4 tane havuç, birer tutam maydanoz ve dereotu, 4 tane sarımsak, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 tane patates, 1 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 büyük su bardağı soğuk su. İlk önce bagetlerimi temizleyeceğim. Şu görmüş olduğunuz kısımlardan bıçağımın tersiyle vurup daha sonra kesip şu kısmı haşlamaya göndereceğim. Yemek tenceremi hazırladım. Şimdi sıvı yağını ekliyorum. Şu anda benim kullanmış olduğum sıvı yağın yarısı zeytinyağı, yarısı ise ayçiçek yağı. Hazırlamış olduğum butları güzelce yıkadım. Size de yıkamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi çok azıcık kızartacağım. Bu kızartma işlemi sadece 30-40 saniye sürdü. Şimdi üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Bayağı bir üzerine geçmesini istiyorum. Buradaki önemli nokta mutlaka suyunuz sıcak olsun. Bagetleri kaynamaya bırakacağım. Yarım saat boyunca kaynayacaklar. Ağzı açık şekilde kaynatıyorum. Çünkü suyunun biraz daha berrak olmasını istiyorum. Ve suyunun birazcık da çekilmesini istiyorum. Tuzunu ve karabiberini ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tavuğum içeride haşlanırken ben de bu sırada sebzelerimi hazırlayacağım. Sebzelerimi üçer parmak büyüklükte olacak şekilde doğruyorum. Yeşilliklerimi küçük küçük doğruyorum. Sarımsağımı ise bütün olarak kullanacağım. Şimdi sırada en son aşamada kullanacak olduğumuz suyu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı unu 1 su bardağı soğuk suda eritiyoruz. Şu an sebzelerim hazır. Tam 35 dakika boyunca da tavuğum haşlandı. Şimdi havuçlarımı ve sarımsağı ekliyorum. 10 dakika boyunca kaynayacaklar. Daha sonra patatesimi ekleyeceğim. Havuçlarım daha geç pişeceği için bu yüzden 10 dakika kadar daha fazla onları haşladım. Şimdi patatesleri ekliyorum. Bu şekilde 20 dakika kadar daha ağzı kapalı şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Unla hazırlamış olduğumuz suyu şimdi yavaş yavaş yemeğime ekliyorum.
Sebzelerime zarar vermeden yavaşça karıştırıyorum. Artık yemeğimin pişmesine 5 dakika kadar kaldı. Bu son eklemiş olduğum unlu suyla sadece 5 dakika kadar daha pişiriyorum. Daha sonra yeşilliklerimi de atıp altını kapatacağım. Yemeğim artık pişti. Şimdi yeşilliklerini ekliyorum. Bu arada malzemeleri sayarken söylemeyi unutmuşum. Ben bu yemeğin içerisine bir limon suyu da ekliyorum. Artık yemeğim hazır. Altını kapatabilirim. Sebzelerim ve etlerim çok güzel şekilde piştiler. Şu anda altını kapatıp ağzını da kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra servise hazır olacak. Artık yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yemek oldu. Şöyle göstermek istiyorum size. Tavuklar pişti, sebzelerim pişti. Üzerindeki yeşillikler çok şahane gözüküyor. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.